Onun adı platonik değildir Ozancığım. O aptallıktır.
Eskiden ölmeden önce insanlara son arzuları soruluyormuş. Sen biliyor muydun?
Aşk için intihar etmek istediğinizden emin misiniz?
Ne zaman ağzımı açsam birey olmaktan söz ediyorsunuz.
Evet. Aklım başımdan gitmiş.
Bizim şu an bunu karşılamaya maddi gücümüz yeterli değil.
Yüzük elimde kalacak diye çok korktum.
Tekrar ediyorum Ekin'cim. Ödeme.
Artık bana mesaj atmaktan vazgeçmelisin.
Dutlardan yemek istiyorsanız satın almak zorundasınız çocuklar.
Sen nasıl intihar edeceksin oğlum? Ha? Ödeme gücün var mı senin?
Ölünce bir kadeh içecektim.
Açık arttırma başlasın.
Bu sepeti senin için hazırladım.